Herkese merhaba. Bugünkü videoda yine bir denklem sorusu çözeceğiz. Denklemimiz x artı birin beşinci kuvveti bölü x'in beşinci kuvveti artı bir eşittir seksen bir bölü on bir ise bu denklemi sağlayan x karmaşık sayısı nedir? Yani sadece reel sayıları değil, bu denklemi sağlayan karmaşık sayılar da dahil tüm x'leri bulmaya çalışacağız. Ee, öncelikle arkadaşlar, şimdi denklemimizin yapısına bakacak olursak sol tarafta beşinci kuvvetten bir takım ifadeler var. Sağ tarafta ise seksen bir bölü on bir var. Şimdi seksen bir arkadaşlar üçün dördüncü kuvvetine eşit. Dolayısıyla e, burada şöyle bir yaklaşım sergileyelim. Acaba her iki tarafı üç ile çarparsak, bakın pay üçün beşinci kuvveti oluyor. Acaba buradan bir şey elde edebilir miyiz? E, dolayısıyla bir deneme yöntemi uyguluyorum. Deneme yanılma yöntemi uyguluyorum. Dolayısıyla seksen bir bölü on biri pay ve paydayı üç ile çarparak e, ne oluyor? Yukarıda üçün beşinci kuvveti oluyor. üçün beşinci kuvveti de iki artı birin beşinci kuvveti şeklinde yazabiliriz. Aşağıda ise otuz üç, payda da otuz üç oluyor. otuz üçü de otuz iki artı bir şeklinde yazabiliriz. otuz iki de ikinin beşinci kuvveti olduğu için bu şekilde yazmamız mümkün. Bakın şimdi bu ifadeyle bu ifade birbirine eşitse buradan x'in iki olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla denklemimizi sağlayan reel sayılardan birini bulmuş olduk. Şimdi acaba şöyle bir dönüşüm yaparsak bir şey elde edebilir miyiz? X yerine bir bölü y yazalım. Dolayısıyla denklemimizde x gördüğümüz yere bir bölü y yazarsak bir bölü y artı birin beşinci kuvveti bölü bir bölü y üzeri beş artı bir olur. Şu ifade y artı bir bölü y'dir. Dolayısıyla beşinci kuvvetini aldığımız zaman y artı birin beşinci kuvveti bölü y'nin beşinci kuvveti olur. Aşağısı ise y üzeri beş artı bir bölü y üzeri beştir. Y'nin sıfır olmaması şartıyla şunları sadeleştirebiliriz. Y üzeri beşleri. Dolayısıyla sadeleştirdiğimiz zaman y artı birin beşinci kuvveti bölü y'nin beşinci kuvveti artı bir elde ederiz. Dolayısıyla bu seksen bir bölü on bire eşitse, bakın bu ifadeyle şu ifade aynı formda. Dolayısıyla bu denklemin kökü x eşittir iki idi. Dolayısıyla bu denklemin kökü de y eşittir iki çıkacaktır. Dolayısıyla y eşittir iki ise x de bir bölü y idi. Dolayısıyla x eşittir bir bölü iki çıkar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde x eşittir iki ve x eşittir bir bölü iki iki tane reel kök bulmuş oluyoruz. E, ama dediğim gibi yani burada e, sadece şuradaki üçün dördüncü kuvveti olmasından yola çıkarak bir varsayım yaptık. Acaba üç ile çarparsak payı ve paydayı buradan bir şey elde edebilir miyiz diye bir varsayım yaptık ve işin sonunda elde edebildik. Buradan bir şey de çıkmayabilirdi. E, dolayısıyla bu tür e, ifadelerde eğer e, bu şekilde basit bir çözümü varsa tabii ki de bulmaya çalışmamız lazım. Ama e, genel çözüm her zaman en garanti çözümdür. Şimdi genel çözüme bakacak olursak x artı birin beşinci kuvveti bölü x'in beşinci kuvveti artı bir idi. Şimdi x artı birin beşinci kuvvetini ben x artı bir çarpı x artı birin dördüncü kuvveti şeklinde yazabilirim. X üzeri beş artı biri de çarpanları ayır, ayırma, e, özdeşlikler ve çarpanları ayırma adlı videomuzda bunları göstermiştim. Oradan bakabilirsiniz. Biz bunu bu şekilde yazabiliyoruz. X artı bir çarpı x üzeri dört eksi x küp artı x kare eksi x artı bir. Yani şu iki ifadenin çarpımı x üzeri beş artı bir eşittir. Dolayısıyla bu ifadeler seksen bir bölü on bire eşit. Şimdi pay ve paydada x artı bir var. Dolayısıyla x eksi birden farklı olmak şartıyla ben bunları sadeleştirebilirim. Dolayısıyla bizim denklemimiz x artı birin dördüncü kuvveti bölü x üzeri dört eksi x küp artı x kare eksi x artı bir eşittir seksen bir bölü on bir haline gelmiş olur. Yine x artı birin dördüncü kuvvetini e, binom e, teoremini uygulayarak açtığımızda açılmış hali x üzeri dört artı dört x küp artı altı x kare artı dört x artı birdir. E, bu konuda da yine binom teoremi ile ilgili bir video çekeceğim. Orada bunu daha detaylı anlatacağım. E, payda aynen kalıyor. Bu seksen bir bölü on bire eşit. Şimdi arkadaşlar bu ifadede taraf tarafa çarpacak olursak, yani içler dışlar, içler dışlar çarpımı yapacak olursak ve düzenleyecek olursak seksen bir x üzeri dört eksi seksen bir x küp artı seksen bir x kare eksi seksen bir x artı seksen bir eşittir on bir x üzeri dört artı kırk dört x küp artı altmış altı x kare artı kırk dört x artı on bire eşit oluyor. Şimdi e, on bir x üzeri dördü sol tarafa alırsak sol tarafta yetmiş x üzeri dört oluyor. seksen bir eksi seksen bir x küp var. Sağ tarafta da kırk dört x küp var. Bunu da sol tarafa aldığımız zaman sol tarafta eksi yüz yirmi beş x küp kalıyor. Ee, seksen bir x kare var. Burada altmış altı x kare var. X kareli ifadeyi sola aldığımız zaman solda on beş x kare kalır. Ee, eksi seksen bir x var. Buradan da kırk dört x geliyor. Dolayısıyla eksi yüz yirmi beş x artı seksen bir eksi on bir yetmiş eşittir sıfır. Evet, böyle bir dördüncü dereceden denklem elde etmiş oluyoruz.
Şimdi bu ifadede hem sağı hem sol tarafı eşitliğin her iki tarafını x kareye böldüğümüzü bölersek, tabii bunu yapabilmemiz için x'in sıfırdan farklı bir sayı olması gerekiyor. Dolayısıyla x'in sıfırdan farklı bir sayı olma şartıyla bu bölme işlemini yapabiliriz. Sağ taraf yine sıfır olur. Yani sıfır bölü x kare bir sayının <clears throat> sıfırın herhangi bir sayıya bölümü sıfırdır. Sol tarafta ise yetmiş x üzeri dört bölü x kare yetmiş x kare eksi yüz yirmi beş x küp bölü x kare eksi yüz yirmi beş x on beş x kare bölü x kare artı on beş eksi yüz yirmi beş x bölü x kare eksi yüz yirmi beş bölü x artı yetmiş bölü x kare de yetmiş bölü x kare olur. Eşittir sıfır. Şimdi yetmiş parantezini alırsak arkadaşlar, bakın şu yetmiş x kare, şu da yetmiş bölü x kare. Dolayısıyla yetmiş parantezini alırsak x kare artı bir bölü x kare olur. Şimdi şurada eksi yüz yirmi beş x var. Burada da eksi yüz yirmi beş bölü x var. Dolayısıyla bunu da eksi yüz yirmi beş parantezini alırsak o da x artı bir bölü x olur. Artı on beş eşittir sıfır. Dolayısıyla çözmemiz gereken denklem artık bu hale dönmüş oluyor. Şimdi burada x artı bir bölü x'e t dersek arkadaşlar, bakın her iki tarafın karesini aldığımda x artı bir bölü x'in karesi x kare, birincinin karesi artı ikincinin karesi bir bölü x kare artı birinci ile ikincinin çarpımı birdir. iki katı iki. Yani x kare artı bir bölü x kare artı iki eşittir. Sağ tarafta da t vardı. Onun da karesini aldığımızda t kare. Buradan x kare artı bir bölü x karenin t kare eksi ikiye eşit olduğunu görüyoruz. Yani ikiyi bu tarafa alırsak eğer x kare artı bir bölü x kare eşittir t kare eksi iki. Şimdi şu denklemde, bizim orijinal denklemimizde x kare artı bir bölü x kare yerine t kare eksi iki yazıyoruz. yetmiş t kare eksi iki eksi yüz yirmi beş t, şuna t demiştik, artı on beş eşittir sıfır olur. Ee, yetmiş t kare eksi yüz kırk eksi yüz yirmi beş t artı on beş eşittir. Ee, her bir tarafı arkadaşlar beşe bölüyorum. yetmiş bölü beş on dört t kare. Eksi yüz yirmi beş bölü beş eksi yirmi beş t. Yani eksi yüz yirmi beş t bölü beş eksi yirmi beş t. Şu da eksi yüz yirmi beş eksi yüz kırk artı on beş eksi yüz yirmi beş. Onu da beşe böldüğüm zaman eksi yirmi beş eşittir sıfır. Yani ifademin her iki tarafını solundaki ve sağdaki ifadeyi beşe böldüm. Sağ taraf sıfırın beşe bölümü sıfır olacağı için. Şimdi böyle bir ikinci dereceden denklem elde etmiş olduk. İkinci dereceden denklemlerin çözümünü nasıl yapıyorduk? Ee, köklerin, e, kökleri şöyle buluyorduk. Ee, Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklindeki herhangi iki dereceden denklemin kökleri x eşittir eksi b artı eksi kök içerisinde b kare eksi dört a c bölü iki a'ydı. Dolayısıyla burada şimdi bu formülü uyguladığım zaman t eşittir eksi b, burada b eksi yirmi beşe eşit. Dolayısıyla eksi eksi yirmi beş artı eksi kök içerisinde eksi yirmi beşin karesi eksi dört çarpı on dört çarpı eksi yirmi beş. Paydada ise iki a vardı. Yani iki çarpı on dört. Burada a on dört. Şimdi biraz daha düzenleyecek olursak t eşittir eksi eksi yirmi beş artı eksi. Ee, şimdi burada arkadaşlar eksi yirmi beş <clears throat> e, şurası pozitif bir değerdir. Yani eksi yirmi beşin karesi artıdır. Eksi yirmi beşin karesi yani yirmi beşin karesiyle eşittir. Bakın bu eksi, burası da eksi. Dolayısıyla burası da pozitif bir sayıdır. Dolayısıyla yirmi beş parantezini alıyorum. T eşittir. Şuradaki eksiyi de eksi eksi birbirini götürdü. Artı yirmi beş artı eksi kök içerisinde yirmi beş parantezini aldığım zaman şuradan bir yirmi beş gelir. Artı buradan da dört çarpı on dört gelir. Yani elli altı. Bu da yirmi beş artı eksi kök içerisinde yirmi beş çarpı seksen bir bölü iki çarpı on dört. Şu kök, kökün dışına arkadaşlar yirmi beş beş diye çıkar, seksen bir dokuz diye çıkar. dokuz beş kere dokuz kırk beş. Dolayısıyla ifademiz yirmi beş artı eksi kırk beş bölü iki çarpı on dört. Buradan t beş bölü iki veya t eşittir eksi beş bölü yedi çıkar. Şimdi bu bulmuş olduğumuz her bir t değerine göre x değerlerini çözmeye çalışacağız. T yerine x artı bir bölü x demiştik. Dolayısıyla x artı bir bölü x beş bölü ikiye eşitse, şimdi bu eşitliğin her iki tarafını iki x ile çarpıyorum. Dolayısıyla x çarpı iki x, iki x kare. bir bölü x çarpı iki x artı iki eşittir. Sağ tarafta da beş bölü iki vardı. Onu da iki x ile çarptığım zaman beş x. beş x'i sol tarafa alacak olup sağ tarafta sıfır bırakırsak iki x kare eksi beş x artı iki eşittir sıfır gibi bir ikinci dereceden denklem elde etmiş olduk. Yine bu denklemin köklerini x eşittir eksi b artı eksi kök içerisinde b kare eksi dört a c bölü iki a formülünden x beş artı eksi üç bölü dört çıkar. Yani bu işlemi yaparsak beş artı üç sekiz, sekiz bölü dört x iki veya eksilisini alırsak beş eksi üç iki, iki bölü dört bir bölü iki. Bakın reel kökleri bulmuş olduk. Yani t'nin beş bölü iki olması durumunda e, t'nin beş bölü iki olması durumunda elde ettiğimiz x değerleri reel kökler oldu. Şimdi bir de t'nin eksi beş bölü yediye eşit olduğu durumu inceleyelim. Yani x artı bir bölü x eşittir eksi beş bölü yedi.
Yine her iki tarafı yedi x ile çarpıyorum. Dolayısıyla x art, x çarpı yedi x, yedi x kare artı bir bölü x çarpı yedi x art, eş, artı yedi eşit eşittir. Eksi beş bölü yedi ile de yedi x'i çarptığım zaman sağ tarafta da eksi beş x olur. Yine eksi beş x'i eşitliğin sol tarafını alıp sağ tarafta sıfırı yalnız bıraktığım zaman yedi x kare artı beş x artı yedi eşittir sıfır şeklinde bir ikinci dereceden denklem elde ettik. Şimdi bu denklemin diskriminantına bakacak olursak, yani b kare eksi dört a c'ye bakacak olursak arkadaşlar eksi çıkmakta. Bu bize şunu söylemekte. Bu ikinci dereceden denklemin reel bir kökü yok. Sanal kökleri var. Birbiriyle eşlenik sanal kökleri var. Diskriminant negatif çıkarsa e, reel kök yok demektir. Dolayısıyla yine x formülümüzü yazarsak eşittir eksi b. Burada eksi b beşti. Eksi b eksi beş artı eksi. Şu eksi dokuz karekök içerisinde üç i diye çıkar. Dolayısıyla artı eksi üç i karekök içerisinde on dokuz. Bölü iki a. A'mız da burada yedi idi. yedi kere iki on dört. Evet arkadaşlar, bunlar da bu denklemi sağlayan x sanal sayılarıdır. Böylece ne? Toplam e, denklemimizi sağlayan dört tane kök bulduk. Bunlardan iki tanesi reel kök, iki tanesi birbiriyle eşlenik sanal kök. Şimdi bunun bir de grafiksel gösterimine bakacak olursak arkadaşlar, y eşittir x artı birin beşinci kuvveti bölü x üzeri beş artı birin bir fonksiyonunun grafiği şu şekilde bir grafik grafiği vardır. Yani bu denklemin grafiği bu şekildedir. Y eşittir seksen bir bölü on bir fonksiyonunun grafiği de şu kırmızıyla belirtmiş olduğum e, grafiktir. Bakın bu ikisi iki noktada kesişiyor. Yani x eşittir iki ve x eşittir bir bölü iki noktalarında kesişiyor. Zaten bunlar bizim denklemimizin reel kökleriydi. Şimdi bunun e, özelliklerini inceleyecek olursak bu fonksiyonun, şimdi e, bir, bir fonksiyonun birinci dereceden türevinin sıfıra eşitlediğimiz zaman ve o denklemi çözdüğümüz zaman e, fonksiyonumuzun minimum ve maksimum noktalarını bulmuş olurduk. Bulmuş oluruz. Dolayısıyla bu e, fonksiyonun türevini alıp sıfıra eşitlediğimiz zaman e, o denklemi sağlayan x'ler arkadaşlar x eşittir bir ve x eşittir eksi bir. Yani bu x eşittir bir ve x eşittir eksi, x eşittir bir ve x eşittir eksi bir noktaları bu fonksiyonun minimum ve maksimum noktaları. X eşittir bir için fonksiyonumuz on altı, yani maksimum değerini alıyor. on altıdan daha büyük değer alamaz bu fonksiyon. Ee, x eşittir eksi bir için de minimum değerini alıyor. O da e, şu şekilde gösterildiği gibi.
Dolayısıyla şimdi bir de e, şeye bakalım arkadaşlar. E, x, bu fonksiyon x'i sonsuza gönderdiğimizde ve eksi sonsuza gönderdiğimizde bu fonksiyon hangi değerlere yakınsıyor? Yani yakınsıyor mu? Herhangi bir e, reel sayıya yakınsıyor mu diye incelediğimiz zaman x'i sonsuza gönderdiğimizde bu fonksiyon bire doğru gidiyor. Yani şu yeşil y eşittir bir doğrusu, bu fonksiyon x sonsuza doğru giderken y eşittir bire gidiyor. Yani gitgide bakın azalıyor, azalıyor, azalıyor ve en son sonsuzda y eşittir bire teğet olacak şekilde e, devam ediyor fonksiyonumuz. Aynı şekilde eksi sonsuza gönderdiğimizde x'i yine y eşittir bir doğrusuna bu sefer aşağıdan doğru teğet olacak şekilde, ancak x eksi sonsuzda bu doğruya teğet olacak şekilde fonksiyonumuz devam ediyor. Yani dolayısıyla bu kırmızı çizgiyi bu fonksiyonun başka bir noktada kesme şansı yok. Yani bu iki noktanın dışında bu denklemin başka bir reel kökü olamaz. Fonksiyonumuz artı sonsuza giderken bire gidiyor. Eksi sonsuza giderken de bire gidiyor. Yani x artı sonsuza giderken de bire gidiyor. X eksi sonsuza giderken de bire gidiyor. Yani hiçbir zaman şu kırmızı doğruyu kesme şansı yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.